Ya hiç bilmiyoruz ama onların şoförleri bilebilir bu kim olduğunu.
Tabii biliyordur ya. Bilmemesi mümkün değil. Bu otobüsün burada ne işi var biliyor da ya. Kaçtı tabii adam. Baktı ki manzarayı görünce kaçtı.
Abi şurada araba frenin önünde park etmiş. Adam bırakmış frenleri herhalde boşamış. Yukarıdan gelmiş orada vurmuş ağacı koparmış. Ondan sonra gelmiş eve girmiş. Çocuk da ta dibinde yatıyordu. İçeride isterse yatağı var çekebilirsin.
Bak şurada tahribata bakar mısın beyefendi? Bak ta şuradaki ağacı söküyor geliyor yukarıdan aşağı.
Ağacı sök yani. O ağaç hızını kesmese komple evi götürürdü yani.
Öyle. Çok büyük.
Çok büyük bir şans ya.
Başka bir şey değil yani şans.
Aynen öyle.
Yine Allah korumuş kızım. Verilmiş sadakanız karşına gelmiş.
Ya. Aynen ya.
Çekin yayınlayın kardeşim, bu nedir ya? Burada yatağı yatarken birdenbire bir büyük bir gürültüyle otobüsün evin içerisine girdiğini gördük. Birdenbire çocuğumuz burada yatıyordu. Ölmemesi büyük bir mucize yani çocuğun yani. Bu bir sorumsuzluk olur. Ne derseniz deyin artık bilmiyoruz. Biz şaşırdık. Evin içinde, düşün, evin içinde yatan bir durumda artık Allah aşkına söyleyin ne yapalım biz yani.
Tankerinden, otobüsünden bıktık ya. Gece gündüz tankerdir, otobüstür.
Ve şu anda otobüsün sahibi mahibi hiç kimse yok. Bırakmış kaçmış adam. Bu otobüs nasıl geldi buraya? Uçarak gelmedi mi? Görüyorsunuz ağaçları maaşları sökerek, tahrip ederek gelmiş ve evin duvarı bak görüyorsunuz. Bak buyurun. Buyur. Şu hale bakar mısın? Pencere ya. O pencere yerinden oynuyor ya. Burada şurada yatakta burada çocuk yatıyor. Allah yani Allah çocuğumuzu bize bağışladı ya.